Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Değerli dostlar, bugün Truck Simulator Europa 3 hakkında konuşacağız. Tabi bu sefer araç filan göstermeyeceğim. Daha farklı şeyler göstereceğim. Çünkü bir oyunda sadece tırlar filan olmuyor biliyorsunuz ki. Bundan dolayı bugün sizlerle beraber oyunun içerisinde bulunan farklı bir özellik hakkında konuşacağız. Ve farklı bir özellik hakkında sizlere bir takım yapımcının paylaşmış olduğu görseller göstereceğim arkadaşlar. Ve bu görsellerin üzerine konuşacağız. Sizlerin de yorumlarını tabii ki yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. O zaman şimdi videomuza geçelim. Şimdi biliyorsunuz oyunlarda farklı farklı tırlar oluyor. Farklı farklı dorseler oluyor. Fakat bu dorseleri ve bu tırları saklayabilmemiz için bir tane alana ihtiyacımız var. Bu alanın adı da ne oluyor? Garaj oluyor arkadaşlar. Oyunda garajlar var. Ve bu garajları yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Yani en başta aldığınız garaj veya başladığınız garaj düşük modellerde. Yükselttiğimiz bir kademe yükseltiyoruz, daha büyüyor. Bir kademe daha yükseltiyoruz, daha da büyüyor. Ya tabii ki bu sistemleri hepiniz çok iyi biliyorsunuz zaten. Çünkü çoğu oyunda bu şekildedir. Yani ilk başta küçük garajla başlarsınız, sonra o garaj gitgide büyür. Siz büyütürsünüz. Bazı oyunlarda seviyeyle büyür. Bazı oyunlarda da işte parayla büyür falan filan. Yani bunları zaten bu muhabbetleri biliyorsunuz. Bu oyunda da tıpkı bu şekilde garaj sistemleri var. Bu garajların küçük hali, büyük hali, orta hali var arkadaşlar. Şimdi onların görsellerini inceleyeceğiz. O zaman ilk görselimizle başlayalım. İlk görüntümüz geldi görmüş olduğunuz gibi. İlk başta bu şekilde bir garaj var arkadaşlar. İşte çok fazla büyük bir garaj değil. Zaten binayı görüyorsunuz. Bina oldukça küçük arkadaşlar. Onun dışında araç park etme yerlerini filan da görüyorsunuz yani. İlk baştaki bu şekilde devam edelim. Sonra bu şekilde geliyor arkadaşlar. Yükselttikten sonra görmüş olduğunuz gibi bina biraz daha büyüdü. Ve alan da biraz daha büyüdü, genişledi arkadaşlar. Yani ilk haliyle bu hali arasında baya fark var arkadaşlar. Şimdi diğer görsele geçelim. Ve burada da görmüş olduğunuz üzere bina daha da büyüdü arkadaşlar. Daha da genişledi.
Yani işte görmüş olduğunuz gibi kademeli bir şekilde yükselme olayı var. Zaten çoğunuz bu işi biliyorsunuzdur. İşte oyuna başladığınız zaman garaj küçük olur. Para verirsiniz, büyütülür, büyütülür. Son seviyeye kadar büyütülür. Yani daha çok araç, daha çok çekici kullanılabilir duruma geliyor arkadaşlar o garaj içerisinde. Bu oyunda da görmüş olduğunuz gibi bu sistem var. Tabii daha farklı şeyler de var. Onları da hemen gösterelim. O görsellere de bakalım. Mesela görmüş olduğunuz gibi bir de böyle bir kademe var arkadaşlar. Bu şekilde bir garaj tipi var. Bu şekilde garaj tipinin de 3 farklı görselini görüyorsunuz. Birinci, ikinci, üçüncü. İşte seviyesine göre arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer garaja bakalım o zaman. Diğer garaj tipi ise görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bunun da kademelerini görüyorsunuz. Bunun yükseltme şekli de bu şekilde yükseliyor. Yükseldiğinde sırasıyla bu görüntüleri görmüş oluyoruz. Bu görüntüleri elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. İşte yapımcının paylaşmış olduğu görseller bu şekildeydi arkadaşlar ve ben de bunları sizlere gösterdim. Yani gayet de güzel olmuş. Yapımcının eline koluna sağlık. Oyun cidden her açıdan bayağı güzel. İşte tırları, haritaları, ne bileyim bu garaj sistemleri falan filan. 10 numara 5 yıldız, zaten çoğunu da görmüş bulunuyoruz arkadaşlar. Demin de garajı görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.